Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün amigurumi derslerine devam ediyoruz. Çapraz sık iğne nasıl yapılır onu öğreteceğim. Buradaki küçük tarifi uygulayarak öğrenelim. Öncelikle sihirli halka içerisine altı x altı sık iğne istiyor. Sihirli halkamı hemen orta parmağıma çarpıyı yaparak altından geçirip bir zincir çekerek sihirli halkamı kilitliyorum. Hemen buradayken bir x sık iğnemi yapıyorum ve parmağımı çıkarıyorum. Biraz bir çekelim. Bu kadar büyük durmasına gerek yok. altı x yapacağız. bir yaptık. iki, üç, dört, beş, altı. Sihirli halkamı çektim. İpimi kapattım. Buraya altıncısına hemen ilmek belirleyici farklı renkte olan ipimi takıyorum. Şimdi birinci ilmeğe tarifte ne diyor? Arttır altı kere on iki ilmeğin olsun diyor. Birinci ilmeği bulamayan arkadaşlar buradan sayabilirsiniz ilmeklerinizi. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Birinci ilmek bu diye anlayabilirsiniz. Birinci ilmeğe giriş yaptım. Birkaç ilmek bu kesik ipi gezdiriyorum. Sihirli halkam açılmasın diye. Onu tığımın üzerine alıyorum. Buraya şimdi normal sık iğne yapıyorum ben her zaman bu altı arttırma sırasına. İp üstte kalacak. Tığ ipin altından alıp tığ ipin altından geçirdim, ipi çektim. Bir sık iğne, aynı deliğe ikinci sık iğneyi yapıyorum.
Diğer deliğe, bütün deliklere iki kere arttırma. bir, iki. Toplam altı kere. bir, iki, bir, iki. Artık ipi yürütmüyorum. Hatta onu keselim. bir, iki. Sonuncusu ilmek belirleme işaretimizin olduğu delik. bir, iki. İlmek belirleyicimi bu son ilmeğe taşıyorum. Hep sıra sonunda duruyor benim ilmek belirleyicilerim. Şimdi burada her zaman sayıyoruz. on iki tane ilmeğimiz oldu mu diye sayıyoruz. on iki. Diğer sırada bir tane sık iğne yap. Diğer deliğe iki tane aynı deliğe sık iğne yap. altı kere tekrarla. Bir sık iğne, bir artma. Şimdi burada çapraz sık iğneyi öğrenelim. Normal sık iğnede ipimizi, ip üstte, tığ ipin altından kavrayarak çekiyorduk. Bu şekilde yapıyorduk. Çapraz sık iğnede ip altta kalacak, tığ üstten götüreceğiz de alacağız. Sık iğneyi o şekilde yapacağız. Bir sık iğne yaptım. Hemen yanına artma. Bir, iki. Tekrar gösteriyorum çapraz sık iğneyi. Battım. İp altta kalacak, tığımı ipin üstünden götürüyorum. İp altta, tığ üstte. Üstten kavradım, çektim. Bir sık iğnemi yaptım. Yanındaki deliğe artma iki sık iğne. Battım, tığ üstte, ipi kavradım, aldım. Battım, tığı üstten attım, ipi kavradım, sık iğneyi yaptım. Bir sık iğne, bir, iki sık iğne. Bir sık iğne, bir, iki sık iğne.
Bir sık iğne, bir, iki, bir sık iğne, bir, iki. İlmek belirleyicimi son ilmeğime taşıyorum. on sekiz sık iğnem olacaktı. Sayıyorum on sekiz. Şimdi iki sık iğne yapın diyor, bir artma yapın diyor. Aynı deliğe iki adet. altı kere yapın, yirmi dört sonucuna ulaşın diyor. Yine çapraz sık iğne hep devam ediyoruz. Battım. İp at, ip altta, tığ üstte. Üstten götürüyorum, kavruyorum. bir, tığ üstte, iki. Şimdi aynı deliğe bir, iki, bir, iki, aynı deliğe bir, iki, bir, iki, aynı deliğe bir, iki, bir, iki, aynı deliğe bir, iki. Gördüğünüz gibi batıyorum. İp alttayken tığı ipin üstünden doğru alıp kavruyorum. bir, iki, bir, iki. Birinci sık iğne, ikinci sık iğne, aynı deliğe bir, iki sık iğne. İlmek belirleyicimi hemen buradan yürütüyorum. Kulaklarda ben normal sık iğne kullanıyorum. Ee, diğer bölgelerde çapraz sık iğne kullanıyorum. Elbiselerde de genelde normal sık iğne kullanıyorum. Ee, çapraz sık iğne de daha düz olmasını sağlıyor bacaklarınızın, yüzünüzün ve daha sıkı oluyor. Elyaf boşluğu olmaması sağlıyor, olmamasını sağlıyor. Ee, şu an çok sıkı örmüyorum ben size gösterebilmek için. Devam edelim. Şimdi üç sık iğne yap, bir arttır diyor. altı kere yap bu işlemi diyor. otuz olsun diyor. Hep sıra sonunu sayın arkadaşlar. Yanlış olursa diğer sırayı boşuna örmüş olmayın. İp altta, tığ üstten kavradı. bir, iki, üç. Arttır. Aynı deliğe iki tane sık iğne.
bir, iki, üç. Aynı deliğe iki tane sık iğne. bir, iki, üç. Aynı deliğe iki tane sık iğne. bir, iki, üç, çift. Çiftler hep üst üste geliyor farkındaysanız. Üst üste gelmediği zaman yanlış yaptığınızı anlayabilirsiniz. bir, iki, üç, çift. bir, iki, üç, çift. Sonuncu. İlmek belirleyicimi hemen yürütüyorum unutmadan. Plastik ilmek belirleyicileri kullanmıyorum ben. Çok kaba e, delik açıyorlar. İpin ince bir katını kullanıyorum. Yeterli oluyor. otuz sık iğne oldu burada. Saydık, doğru. Bir sıra otuz x git diyor. otuz sık iğnen olsun diyor. Bir sıra gidelim. İp altta, tığı üstten kavradım. Hep çapraz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. İlmek belirleyicimi yürütüyorum. Şimdi üç tane sık iğne yap, bir tane azalt diyor. Hep çapraz. Battım. Tığımı üstten ipi kavradım. bir, iki, üç. Azaltma iki sık iğneyi teke düşürmek demektir. Sık iğnelerinize çift batar gibi batmayın. Azaltmalarınız anlaşılır, kötü görüntü olur. İlmeğin ön lopunu alacağız. Arkadaki lop duruyor, ellemedik.
Birinci sık iğnenin ön, öndeki dalını aldım. Yanındaki ikinci sık iğnenin yine öndeki dalını aldım. Yine ip altta, tığ üstte çektim. Sık iğneyi yaptım. Azaldı. bir, iki, üç, azaltma. Ön lob, ön lob, çek, azalt. bir, iki, üç, ön lob, ön lob, çek, azalt. bir, iki, üç, ön lob, ön lob, çek, azalt. bir, iki, üç, ön lob, ön lob, çek, azalt. Hep çapraz. bir, iki, üç, azalt. İpiniz dallara ayrıldığında üşenmeyin. O ilmeği sökün. Dalını ayrılmamış bir şekilde tekrar yapın. Çok kötü görünüyor çünkü. İpimi yürüttüm, işaret belirleyicimi. Şimdi ne diyor? Son sırada iki tane X sık iğne yap, bir tane azalt diyor, on sekize ulaş diyor. Birinci sık iğne, ikinci sıkı, sık iğne azaltıyorum. Ön lob, ön lob, çek, azalt. bir, iki, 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 azalt. Bu şekilde çapraz sık iğne. Bir sonraki videoda çıngırak örmeye başlayacağız. Ee, bu küçük bir parça olduğu için çok belli olmuyor ama yine de bakın şöyle düz düz çizgiler gidiyor. Yüzde, e, resimlerde vesaire anlarsınız. Artma noktaları hep üst üste gelince bu çizgi bir şekilde yüzde hal e, almış oluyor. Bunun olmaması için ne yapmamız gerekiyor? Çıngırak videosunda bunu öğreteceğim sizlere. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için.
Yeni videolarda görüşmek için mutlaka beğeni yapın, videoma yorum yazın. Abone değilseniz abone olup zil bildirimlerini açın lütfen. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.